Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar, yine yepyeni bir kısa video ile karşınızdayız. Galatasaray'ın gündemini değerlendireceğiz. Transfer gündemini değerlendireceğiz. Çok önemli isimler var gündemde. Bunları tek tek konuşacağım. Evet, Galatasaray her masada var demiştik. Yine Fenerbahçe'nin istediği bir futbolcuyu gündemine aldı. Sevgili arkadaşlar, ben maddeler halinde Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağım ve madde madde açıklayacağım. Lütfen videoyu ilerletmeden dinleyin. Çünkü detayları bazen kaçırıyorsunuz, yorumlarda soruyorsunuz. Detaylı bir şekilde aktarıyorum bu bilgileri sizlere. Lütfen bu detayları aktarmayın sevgili, e, kaçırmayın sevgili arkadaşlar. İzlerken de like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız seviniriz dostlar. Evet, ilk haberimiz Portekizli futbolcu William Carvalho Galatasaray'ın transfer gündemine aldı bir diğer futbolcu. Yabancı değil biliyorsunuz, Fenerbahçe'nin çok istediği ve transfer gündemine aldığı, hatta resmi girişimlere başladığı, Real Betis'e resmi teklif yaptığı bir futbolcu. Görüyoruz ki Galatasaray artık Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın, hatta Trabzonspor'un da istediği isimleri gündemine alıyor. Çünkü biliyorsunuz geçen sene Burak Elmas yönetiminde bizim girdiğimiz transferlere rakipler girdiği zaman kaybediyorduk. Ama şimdi biz de masada varız ve William Carvalho için Galatasaray Real Betis'e resmi teklifini iletti. dört buçuk milyon euro arkadaşlar. Bu da yine e, teyit ettiğimiz bilgi. Evet, basına sızmış, basında yerini aldı. E, bizler de bilgilerimizi teyit ettirdik güvenilir kaynaklarımızdan. William Carvalho için dört buçuk milyon euro teklif edilmiş. William Carvalho e, Galatasaray'a gelir mi gelmez mi bunu yakında göreceğiz. Öncelikle Real Betis'in teklifi kabul etmesi lazım. Henüz Real Betis teklifi kabul etmedi. William Carvalho'yla e, bizzat futbolcuyla henüz net bir anlaşma yok. Ama güzel haber şu ki Galatasaray Fenerbahçe'den daha iyi bir teklif yaptı. Bu önemli bir detay. Şimdi ufak bir William Carvalho hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bana göre konuşulan isimler arasında William Carvalho çok gereksiz olur. Yani futbolcu, ağır bir futbolcu, dribling özelliği çok yok. Ben Galatasaray'ın e, o e, altı numarasında aradığı isim olduğunu düşünmüyorum. Bazılarının aksine çok daha ya iyi bir futbolcu, tamam. Real Betis'te iyi bir performans var ama bu sezon istatistiklerine baktım. Maalesef kötü bir istatistiğe sahip. Hani Antalyaspor'daki Fernando'yu alsak çok daha katkı sağlayacağını düşünüyorum. William Carvalho birazcık ağır kalan bir futbolcu ama yine de yetenekli bir isim. Ben Galatasaray'ın aradığı altı numara olduğunu düşünmüyorum. Umarım William Carvalho için yüksek bir bonservis bedeli ödenmez. İkinci haberimiz Mert Müldür. Mert Müldür de Galatasaray e, resmi olarak girişimlerini devam ettiriyor. Çok ısrarcı bu transferde. Mert de gelmek istiyor. Galatasaray e, Sassuolo kulübüyle anlaşmak üzere. Çok böyle minimal farklar kaldı arkadaşlar. bir buçuk iki milyon euro gibi bir fark kaldı bonservisinde. Artık bunlar da çözülmeyecek rakamlar değil. Mert Müldür'de de artık yavaş yavaş sona gelindiğini söyleyebiliriz. Öte yandan üçüncü haberi aktarmak istiyorum. Galatasaray Idrissa Gueye artı Torreira ikilisini aynı anda transfer etmek istiyor. Ndombele birazcık pahalı geldi. Okan Buruk'un da raporu doğrultusunda Idrissa Gueye artı Lucas Torreira ikilisini almak istiyor. Bana göre e, Idrissa artı Torreira transferi daha mantıklı. William Carvalho'dan daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu da üçüncü aktaracağımız haber. Torreira Galatasaray'a yakın. E, Gueye'de görüşmeler devam ediyor. Onda da artık temasların sonuna doğru geldiğini söyleyebiliriz ama iki futbolcu da net bir anlaşma henüz yapılmadı. E, dördüncü haberimizi aktaralım arkadaşlar. Dördüncü haberimiz ise Galatasaray kanat forvet arıyor. Kanat forvette Vargas gündemde. Bazı kaynaklar gündemde olmadığını söylüyor ama e, Vargas Galatasaray'ın gündeminde arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun dışında Solbakken konuşuluyor. Solbakken geçen sene Galatasaray'ın gündemindeydi. Scout ekibini takip ettiği bir isimdi. Ola Solbakken'in altı ay sonra kontratı sona eriyor. Futbolcunun gündemde olduğu konuşuluyor. Benim haberim değil, bunu söyleyeyim. Ee, Solbakken açıkçası isterim. Galatasaray'da görmeyi isterim. O bölgede e, hem Yunus, Yunus Akgün var. Kerem Aktürkoğlu kanatta şu anda var. Morutan, Barış Alper. E, bu rotasyona bir tane kanat transferi şart. Solbakken olursa sevineceğim isimlerden bir tanesi. Bu da e, aktardığımız bir diğer haber. Kaçıncı madde oldu bilmiyorum. Bir sonraki maddeye açıklayayım arkadaşlar. E, Joao Mario Benfica'da kalmak istiyor ama bu bir fiyat arttırma taktiği. Bunu söyleyelim. Galatasaray'ın Joao Mario ile ilgili e, girişimleri devam ediyor. Gustavo Scarpa ile Galatasaray'ın görüşmeleri devam ediyor. İki futbolcu da henüz anlaşma yok ama bir tane sürpriz bir isim geldi bugün, e, bana mesaj olarak geldi. Bilmiyorum, teyit ettiremedim ama yine de haberini vermek istiyorum. Eğer olursa sevineceğim isimlerden bir tanesi. Futbolcu aslında Tottenham'da iyi bir performans göstermişti. O dönemde e, birçok büyük kulübün de gündemine gelmişti. Dele Alli, yabancı bir isimler, yirmi altı yaşında İngiliz futbolcu, on numara oynuyor. Everton'da e, şu anda oynuyor ki Everton'a bedelsiz gitti. Bu sezon Everton e, formasıyla yirmi bir maçta bir golü var. İyi bir istatistiği yok ama özellikle Tottenham'da e, iyi bir performansı vardı. İngiltere Premier, İngiltere milli takımında otuz yedi maçta üç golü var. Yine iyi bir performansı vardı İngiltere milli takımında ama hani Dele Alli için kiralama teklifinde bulunmuş Galatasaray. E, yurt dışından aldığım haber bu. Henüz kulüp içinde teyit ettiremedim. Bunu söyleyeyim. Yurt dışından benim aldığım bir haber bu. Dış kaynaklı bir haber. E, yani Dele Alli olursa açıkçası E, ben sevinirim. Joao Mario yani bilmiyorum, e, performansı bazen iyi bazen kötü. Biraz Feghouli tarzı bir futbolcu. Çok böyle galibiyeti mağlubiyeti takan bir isim değil. E, Joao Mario için raporum bu. Gustavo da yine gündemdeki bir diğer isim. Gelelim forvet hattına. Forvet hattında Umut Bozok için Galatasaray e, fiyat artıracak ve futbolcu almak istiyor. Halil Dervişoğlu'na Galatasaray çok ciddi bir şekilde hazırlıklarını sürdürüyor. E, Halil Dervişoğlu için Brentford birazcık pahalı bir bonservis bedeli istiyor ama Halil de olmayacak bir isim değil. Forvet'te Gomis ve Mustafa Muhammed'in ayrılmasını bekliyoruz. Mustafa Muhammed'e teklifler var arkadaşlar. E, Muhammed ayrılırsa o bölgeye Vedat Muriç ve Erik Botheim var. E, Erik Botheim olursa çok mutlu olurum, çok sevinirim ama sürpriz bir isim de olabilir. E, bu sabah e, birkaç kaynakla yaptığım telefon görüşmesinde şu bilgi aldım. Basında şu anda e, çoğu kişinin bilmediği ve görüştüğümüz bazı isimler var dediler. E, bakalım bu isimler kim olacak? Mesela William Carvalho düne kadar gündemde yoktu. Dün akşam galiba gündeme geldi. Yani böyle sürpriz isimler de gelebilir. Yönetim çok sıkı çalışıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani eski yönetimler yok. Yani bir Burak Elmas yönetimi yok. Artık Galatasaray el attığını almak istiyor. İstediğini almak istiyor. E, istediği futbolcuyu transfer etmek istiyor. Cenk Ergün Galatasaray için bence e, çok doğru isimler alacaktır. Bu konuda ben e, içim rahat, sizin içiniz rahat olsun sevgili dostlar. E, Galatasaray'ın tabii ki e, yerli olarak da düşündüğü bazı isimler var. Henüz netlik kazanmasa da e, Galatasaray yerli rotasyonunu arttırmak amaçlı bazı girişimleri var. Ama Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan gibi isimler de yerli rotasyon için çok iyiler. E, Efecan Karaca var ama Galatasaray Efecan Karaca için henüz net bir anlaşma sağlamadı arkadaşlar. Çünkü pahalı geldi. Evet, maddeler halinde sizlere aktardım. Yaklaşık altı yedi madde halinde son gelişmeler aktardım. Özellikle William Carvalho e, konusunda Galatasaray'ın istekli olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili dostlar, benden bu kadar. Beni izleyen herkese teşekkürler. Lütfen çıkmadan abone olmayı ve kanalımıza like atmayı, yani beğeni atmayı unutmayın. Abone olmak ve beğenmek ücretsiz. Dilerseniz katıl butonumuzdan da sizleri e, ailemize katılmanızı rica ederiz katıl butonundan. Telegram e, grubumuz açıklama kısmında, oradan da bekleriz. Kendinize iyi bakın. İyi ki Galatasaraylıyız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.